Evet arkadaşlar. Sakarya yolculuğumuz başlıyor. yüz altmış kilometre bir yol yapacağız. İlk defa uzun yol deneyimimiz olacak. Eşim bakar mısın kameraya? El salla hadi.
Ya.
Oğlum çekilsin tamam.
Çocuk sesi mi var? Ha. Şeyin cinsiyeti belli oldu mu Esroş?
Başka şelale var mı yavrum burada bir yerde? He? He? Ah, e, ah, e, ah. Ah. Şöyle gelirken. Hayvan huylanır lan.
Çabuk çabuk iyi çabuk. Bayrağı alalım hadi.
Şöyle. Bir turlayamaz mıyım burada ben dayı?
Hadi He?
Turlayamaz mıyım burada?
He. Tamam oradan e, yalnız geleceğiz zaten. Videoyu alacağız.
Ya yarın oradan yalnız geldik işte.
Yavrum. Rahat ol sen. He.
Ay çok değişik bir şey bu.
He, rahat ol.
Tak tak tak. Topuklu ayakkabıları da var.
Ha, ha.
Kaç yaşında?
Bu mu? Altı. O bir, o biri dört yaşında.
Ya. Daha küçük.
Ee, dört, bir, bir tanesi beş. Korkma hiç. He. Yavaş, yavaş. Korkma hiç. Rahat ol. Yürüyecek öyle.
Ya canım.
Yavaş, acele yok.
İyiyim ben.
He. Hiç korkma ondan ya. Rahat ol.
Ya.
He.
Evet arkadaşlar. Yolculuğumuz hala devam ediyor. Biraz totomuz ağırdı. <laughs> O yüzden mola verdik. Gerçekten araba gibi değil yani. Zor. Evet eşim, senin yorumlarını.
Zor şartlar altında.
<laughs> Makine burada.
Makine geldi.
İki kişi e, net ağırlık olarak yüz yetmiş yüz seksen kilogram civarında yüz on kilometre hıza ulaşıyor. Hiçbir problem yaratmadı şu an yolda gelene kadar. Yolculuğumuz devam ediyor. Dinlenme tesisimiz burası.
Jandarma kontrol noktasındayız.